İyi akşamlar, iyi hafta sonları sevgili futbol severler. %100 futbolda Rıdvan Dilmen'le birlikte karşınızdayız. Nef Stadyumunda büyük şok var. Galatasaray Antalya'da kazanarak başlamıştı sezona. Ama iç sahadaki ilk maçında 45.500 taraftarı önünde Galatasaray Giresunspor'a 1-0 mağlup oldu. 77. dakikada Abdülkerim Bardakçı'nın büyük hatasında Borja kaleci Muslera'dan sıyrılıp topu ağlara gönderdi. Ve bu golle 3 puanı hanesine yazdırdı konuk Giresunspor. Hocamızla hemen bu maçın bu 90 dakikanın ardından karşılaşmanın yorumlarını alacağız. Rıdvan Dilmen devre arasında iki oyuncu değişikliğine işaret etmişti. Biri hemen oldu, Gomis Emre'nin yerine girdi. 60. dakikada Torreira, Oliveira ama Seferovic'in iki pozisyonu dışında yine rakip kalede büyük baskı kurmasına rağmen pozisyon üretemeyen bir Galatasaray. Genel olarak nasıl bir yorumla başlayacaksınız sevgili hocam?
Evet. Genel doğru bir kelime. Ben kulüp yapılarının ve planlamalar üzerinden gideceğim. Programın genelinde Galatasaray için de geçerli, Türk futbolu için de geçerli. Ama teknik analize gelecek olursak devre arasında şöyle bir cümle yaptım. Böyle tuttu hoca. Şimdi Galatasaray geçen hafta tabii 90 artılarda golü bulduktan sonra yüksek bir motivasyonla döndü. Ve taraftarının da çok coşkulu ve full olacağı aşikardı, belliydi. Ben o yüzden ikinci yarıdaki başlıca, hani hatırlarsan ikinci yarı Gomis ama Torreira. Çünkü iki kişilik oynayan daha hazır oyuncu Mertens'e göre. Ne kadar Seferovic'e zaman zaman 10 numara gibi gel dese de hoca gelemeyebilir, gelmez de zaten. O maçta duran top dönüşü gibi bir pozisyon olduğu için oralardaydı.
Evet, aldı döndü orada.
Şimdi maça 50 bin kişilik bir, 45 bin kişilik bir Galatasaray taraftarı, moralli bir takım ve ilk 20 dakikada işi bitirmek üzere ikinci yarı başladığı gibi çift forvetle başlamış olsa Gomis'in ben de 90 dakika oynayacağını düşünmüyorum hiçbir zaman.
Ama işi bitirmiş olabilirdi değil mi?
İşte skor yakalayıp tok bir oyuna dönebilirsiniz.
Hı.
Hatta ikinci yarı başlarken de evet bunu yapabilirsiniz. Torreira'sız yaptı ama orada hata yaptı. Çünkü Oliveira yürüyecek hali yoktu.
Bir de kartı var.
Sarı kartı vardı. Şimdi yine skoru yakalayıp ilk 10-15 dakikada tekrar orta saha bütünlüğü gerekiyor Berkan gibi oyuncu takviyesiyle. Çünkü futbol çok ciddi bir oyun. Giresun'un kaybedecek en azından ikinci hafta için hiçbir şey yok. Hakan Keleş, beyler bizim 2-0 yenilsek kimse bir şey söylemez ama geçen hafta biz evet kaybettik ama bugün yani beraberlik iyidir. Bir tane de atabilirsek iyi olur. Fakat zaten futbol aklı olan izleyiciler orta saha boşluğunu görünce Şimdi biraz sonra söyleyeceğim, teknik olarak problemler yansıyacaktır. Bu yüzden Galatasaray gibi bir takım, ben şunu çok net söyleyeyim, teknik direktörlerle ilgili ben hep mesafeliyimdir, beklemeye çalışırım. Ama Okan Hoca'nın bugün başından sonuna kadar yanlışlar içerisinde olduğunu gördüm. Maalesef.
Başladığı 11'de dahil olmak üzere değil mi?
Başladığı 11'de ben ilk 11'de Gomis'le başlardım.
Gomis Seferovic.
Skordan sonra bulursam skoru çıkartırdım. Çünkü oyunun devamında risk alacaksan 0-0 iken bu gol kaçınılmaz gelebilir sana. Çünkü artık rakip sen telaş başlar, oyun değişikliğiyle beraber süre daralır.
Süre daralır.
Rakip de kontra pozisyonu bulur. Kaldı ki iki tane de Muslera çıkıp kafayla veya göğsüyle çıkardığı toplar var.
Evet.
Hoş bireysel hatadan gol yedi ama şimdi Galatasaray aslında oyuna çıktığı kadro burada Emre Akbaba'nın yerine Gomis'le başlayıp önde baskılı oynamak şartıyla, bakın tekrar söylüyorum, önde oynamak şartıyla. Şimdi çok ofansif oyuncuyla, şimdi ikinci yarıdaki bakalım, hemen ikinci yarıya gelelim, Gomis'i alalım. Şimdi bu kadroyla başlamış olsa tek şart önde baskılı. Şimdi hemen sana bir takımı sayıyorum. Avrupa şampiyonu takımı. Her programda, yani her yıl hangi kanalda olursam onu söylerim hep. Emre, Okan, Arif, işte Suat, Hacı, değil mi? Hakan falan, böyle bu takım ofansif takım. Ama tek yaptıkları şey Xavi, Iniesta, Messi top rakipteyken yürüyerek geliyor.
Hemen topu geri. Evet. Tabii.
Neymar da gelmez. Hatta Suarez'in iyi olduğu zamanlar o da dönmez. Ama alanı daralttığınız zaman zaten çok ofansif oyuncuyla alanı daraltmak zorundasınız. Böyle başlayıp her zamanki Galatasaray, hani içerideki alıştığınız Galatasaray önde baskı, uzun topla baskıyı kurarsınız. Pozisyona girerseniz de atarsınız ki girdiniz. Değil mi?
Evet.
İşte ondan sonra bu kez orta saha bütünlüğüne gelirsiniz. Şimdi Galatasaray'da ilk 11'de görmeyeceğimiz uzun vadede Hoyt var.
İsimler. Uzun vadede.
Abdülkerim evet fiziği iyi, ayağı kötü değil ama geniş alanda problemli oyuncu. Geniş alanda problemi çıkmaması için kaldı ki yanındaki de çabuk ve atlet değil. O zaman siz mecbursunuz dar alanda. Popescu'yla oynamadınız mı? Oynadınız.
Evet. Topu çabuk kazanmak zorundasınız.
Galatasaray üzerinden gidiyorum. Şimdi gelelim Giresun takımının başarılı, sakin oyununu takdir etmekte fayda var.
Evet.
Ama oyunun devamı dakika 1, dakika 98 Galatasaray'ın oyunu sürekli geriye gitti. Sürekli geri gitti. Niçin? Bugün sahaya giren, sahada forma alan en az 8 tane oyuncu yeniydi. 1.
Evet.
2. Bu sadece Galatasaray'la ilgili değil. Türkiye Türkiye futbolu dünya futbolunda bir tane önemli farkı var. Hani kaliteyi kalitesizliği zaten yıllardır konuşuyoruz. Yok altyapı üst yapı. Türkiye sosyal medyanın tamamen kulüp başkanlarını ve teknik direktörlerini yönettiği hale geldi. Bu Fenerbahçe için de geçerli, Beşiktaş için de. Oyuncunun kadro dışı kalması bile veya oynayıp oynamaması artık zaman öyle bir gelişti ki baskı. Bakın bugün Mertens'i oyuna sokmak ki hoca da Mertens yani bir şeyler yapmaya çalıştı. Oynatmak zorunda değilsiniz. Ama taraftar istiyor diye oyuna soktuğunuz zaman siz iyi oynamasa da hücumda ihtiyacınız olan ki yerine giren Kazımcan beğenmeme rağmen 3 yerliye dönmek için son değişikliği Kazımcan'la yaparsınız.
Evet falan oldu çıkarıp mecbur.
Mertens'i sokmak için yapılmış bir ama ne oldu Mertens girdiğinde? Çok oyuncu sahadaydı. Seferovic, Gomis, Mertens alanda yoktu, Kerem, değil mi?
Evet.
Bir sürü ofansif oyuncu vardı. Şimdi Galatasaray'ın bugün ilk 10 dakika dışında maçı ikinci yarıda Seferovic'in altı pastan vurduğu kafa, kalecinin ki iyi vuramadı, tokatladığı topun dışında.
Evet. Kazımcan'ın ortası oldu hocam.
Evet. İyi oynamadı. Bireysel anlamda da iyi oynamadı. İlk 5-10 dakika Kerem canlı oynadı. Daha sonra egoist oynamaya başladı. Ve geçen haftanın da durgun oyuncusu Emre de kendini daha bulmuş görmedik.